Hey bay ve bayan ağaç, Shady'yi çıkarmam için beni yukarı kaldırabilir misiniz acaba?
Shady, bir saniyeliğine kapanır mısın lütfen?
Seydi, oo.
Kanatlarını aç Shady.
İyi iş Tibi. Bak, işe yarıyor. Uyuyorlar. Sence şimdi toplamamız uygun mu?
Ben olsam denemezdim. Yo, yo, yo. Kimse gürültü yapmasın.
Ama ebediyen sessiz kalamayız ki.
Ebediyen değil, sadece mevsim değişene kadar ve onun için görünüşe göre hüzünlüyü bulmalıyız.
Hüzünlüyü bulmak iyi fikir.
Şşt! Ayrıca benimle gelmen de çok iyi bir fikir olur.
Katılıyorum.
O Kümülo.
Sessiz olmaya çalış Kümülo, uyumaya çalışıyorlar. Hüzünlünün bataklığı normalden daha güneşli. Bundan memnun olmamalı.
Belki bulutları geri getirmesi için ikna etmemize yarar. Gökkuşağı Kralı, hüzünlü nerede?
Kütüğünün içinde ve dışarı çıkmıyor. Bulutları getirip mevsimi değiştirmesi için onu ikna etmeye çalıştım.
Ve... Ha, doğru. Hala güneşli. Galiba ikna olmamış.
Değişimin iyi bir şey olduğunu göstermek için çok uğraştım. Ona Slipper salyangozlarının koza yapıp Slipper kelebeğine dönüştüklerini gösterdim. Ama hüzünlü Slipper salyangozlarının sümüğünü sevdi ve salyangozların salyangoz olarak kalmasının iyi olduğunu düşündü. Bumblebee arılarının nasıl Stinkadora papatyalarından nektarı alıp bala dönüştürdüğünü gösterdim. Hiç durup Stinkadora papatyalarını koklamadığını söyledi. Ve Bumblebee arılarının papatyaları rahat bırakması gerektiğini düşündü. Ne zaman bir şeyin daha iyi şekilde değiştiğini göstersem, olduğu gibi kalmasını istedi. Şimdi de yüzünde koca bir somurtmayla ayaklarını billeyen suda ıslatıyor.
Ama meyve bahçesine geri gelmesi lazım. Belki sevdiği başka şeylerle onu ikna edebiliriz.
Git buradan. Ne kadar aydınlık olduğuyla ilgili surat asıyorum.
Ne daha az aydınlık yapar biliyor musun? Büyük gri bulutlar.
Güzel.
Gelip Slipper salyangozu sümüğüne bakmak istemez misin?
Zaten görmüştüm.
Biraz Tinkadora papatyası toplamaya ne dersin? Onlardan korkunç bir salata yapıldığını duydum.
Belki yarın.
Eğer fikrini değiştirirsen
Aa, değiştirmem.
meyve bahçesinde olacağız.
Hiç de Grubble Elması Festivali'ne benzemiyor. Daha çok festivali.
Belki ağaçlar bir süredir uyuduğu için meyveleri toplamamız uygun olur.
Sadie.
Ağlama Shady. Zor bir durumda elinden geleni yapıyorsun. Üzgünüm çiftçi Moser. Ağaçlara yardım etmeye çalıştık ama hüzünlü olmadan dilekler bile işe yaramıyor.
Yani umutsuz durumda mıyız? Ürünlerimin kuruduğu oldu. Yabani ot sardığı da. Ama huysuz olanı hiç olmamıştı. Ah.
Ohio Gravel elması ağaçları üzgün. Çünkü güneş ışıkları çok fazla. Yağmur
Begonyalar aşkına, çiftçi Mosır'ı hiç böyle üzgün görmemiştim.
Adam sanki yerle bir olmuş ve ben limbo şampiyonuyum.
Bu somurtkan ekşi Gravel elması şarkısı.
Hüzünlü bu şarkıyı duysaydı aslında çok memnun olurdu ya da üzgün.
Belki hüzünlüyü meyve bahçesine böyle geri getirebiliriz. Hüzünlünün çiftçi Moser'ın şarkısını duyması için Pink Ping'i kullanabiliriz. Daha fazla dinlemek isteyecek ve bahçeye gelecektir. Üçüncü dileğimi tutma zamanı. Zip zap zoo seni seçiyorum. Uyan Pink Pink. Dilek yerine gelsin.
Çalışması için ayrılmaları gerekmiyor mu?
Zihnin dediğini hatırlasana. Ayrıldıklarında geriliyorlarmış. Endişelenmeyin. Kısa sürede bir araya geleceksiniz. Grubble Elması Festivali'ne yardım etmek için bir süre ayrılmalısınız. Olur mu? Aha.
O hayır Grubble elması ağaçları üzgün. Çünkü güneş ışıkları çok fazla.
Hadi bir gidelim.
Yağmur bulutları
Oh, Kümülo!
o yüzden Grubble elması ağaçları göz kırpmaz. Bu somurtkan ekşi Grubble elması.
True, bu üzgün günü daha da kötü yapmak istemem ama hüzünlü geri gelse bile sence bulutları geri getirebilecek mi?
Yapacağına eminim bir. Sadece doğru motivasyona ihtiyacı var. Hüzünlü, beğeneceğini düşündüğüm bir şey getirdim.
Git buradan, yeni şeyler denemeyi sevmediğimi söylemiştim.
Ama denediğin Grubble elmasını çok beğenmiştin. Unuttun mu? Bu daha da iyi. Yani beter.
O hayır Grubble elması ağaçları
Bu çiftçi Mosır, Grubble elması ağaçları uyuyamadığı için çok üzgün.
Ekşi bir Global elmasıyla iyi gider. Ah, keşke olsaydı.
Meyve bahçesine gelirsen alabilirsin. Çiftçi Mosır'ın şarkısını da yakından dinlersin.
Bu çok zahmetli. Sadece müzik kutusunu camın önüne bırak.
Üzgünüm hüzünlü ama bu küçük dileğin diğer yarısına dönmesi gerek. Daha çok hüzün dinlemek istersen ve biraz kıyamet, sen de biraz zahmet et. Ne yaptığımı gördün mü? Kafiye.
Dur, o hüzünlü ağıtı biraz daha dinlemeliyim. Ya, güneş gerçekten çok parlak.
İşe yarıyor bir. Hüzünlü müziği takip ediyor.
meyveleri ekşi kalacak, bu korkunç bir hava. Bu şarkı somurtkan ve ekşi Grubble elması şarkısı.
Bu çok korkunçtu. Tekrar söyle.
True, hüzünlüyü geri getirmişsin. Bu mevsim değişecek mi demek?
Üzgün yüzler, hüzünlü müzik, ekşi elmalar. Mükemmel şekilde hüzünlü olan böyle bir şeyi neden değiştirmek isteyeyim?
Çünkü geri kalan kimse için mükemmel değil. Krallığın sonbaharı getirmene ihtiyacı var.
Bulutları geri getirene kadar beni rahatsız etmeye devam mı edeceksin?
Ona evet de, ona evet de.
Hayır hüzünlü, bu tamamen sana kalmış. Ama mevsimi değiştirmen herkesi mutlu edecek.
Sonbahar bulutlarını sadece onları sevdiğim için getirirdim. Başkası için daha önce hiçbir şey yapmadım.
Bu kesinlikle büyük bir değişim olur ve değişimi sevmediğini biliyoruz. Ama belki yeni şeyler yapmayı sevdiğini anlarsın. Tıpkı ekşi grubble elmasını denemen gibi.
Onda bir sorun çıkmadı. Sanırım hava çok aydınlık.
Al True, sıcak tutması için.
Sorun değil, sen de kalsın. Yardımınız için teşekkürler Shady, Haşabay ve Pink Pink. Şimdi çantama dönün.
İşte oluyor. Hüzünlünün bulutları ağaçların uykusunu getirdi. Çok yaşa hüzünlü. Affedersin. Çok yaşa hüzünlü.
Bir dürtme testi yapalım. Kış uykusuna başladılar.
Madem öyle neden hala fısıldıyoruz?
Haklısın. Bahara kadar hiçbir şey onları uyandıramaz.
O evet, ağaçlar başladı kış uykusuna. Şimdi değiştirecek yapraklar.
Atkı mevsimine hoş geldiniz millet.
<laughs> Kesinlikle. O evet, ağaçlar başladı kış uykusuna.
Evet, meyve yakalama zamanı.
Şimdi değiştirecek yapraklar renklerini.
Al hüzünlü, mutlu seslerin kulaklarını acıttığını biliyorum.
Bu şarkı mutlu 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 bir şarkı.
Atkı pek de benim tarzım değil. Fazla renkli. Ama teşekkürler.
Bakın, renk senfonisi başlamak üzere.
Peki herkes mutlu. İşim bitti. Yaşasın. Ben gidiyorum.
Hüzünlü bekle. Bulutları geri getirdiğin için sağ ol. Gerçekten çok naziksin.
Her neyse, sadece fazla takılma.
Abi, biraz grubble elma şırası iç.
Grubble elma şırası mı? Ama hep Grubble elması kakaosu içerdik.
İçine şekerleme de koydum. Bir denesene. Değişiklik iyi olabilir.
Değişiklik lezzetliymiş.
<laughs> Oh, vardı bir.
<laughs>
<laughs>
O evet, ağaçlar başladı kış uykusuna. Şimdi değiştirecek yapraklar renklerini. Bu şarkı mutlu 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 bir şarkı.